Merhaba arkadaşlar. Nerfleri tanıtıyorum. İki videosu. Arkadaşlar bu Blackstone markası. Böyle çekip bu Nerf'in şey gibi bir tane daha küçüğü var hatırlıyorsanız. Wow. Diyelim. Arkadaşlar bunu Dombir'den bunu Erzurum'da almıştık. 25 lirada markası Dombir. Bu Nerf mermisi atmıyor. Nerf mermisi gibi atmıyor. Diske atıyor. Arkadaşlar bunu Trabzon'daki forumdan almıştık. Bu da büyük büyük bir Nerf mermisi atıyor. Bunun markası da Süper A. Arkadaşlar bunu şoktan almıştık. Alpha Strike en küçük Nerf'lere geçtik şimdi. Bu küçücük mermi atıyor. Arkadaşlar bunu annem almıştı. Bu da yine şoktan. Ama şimdi bu gitti. Alpha Strike de gitti bu arada. Bunu kaçırmasaydınız alırdınız. Şimdi bu böyle çekilip pıyuu. Buradan iki tane mermi koyuyorsunuz. Buradan da bir tane mermi koyuyorsunuz. Böyle ateş ediliyor böyle. Pi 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 pi. Arkadaşlar bu Alpha Tradex 3 3 3. Bu gerçekten Tradex 1 3. Şunu bu da Erzurum'da almıştık. Şöyle pay. Ye, ye, ye. Arkadaşlar bunu da şoktan almıştık. Bunu bu şu anda şokta yine büyük nerfler geliyor. Şarjlı. Bu Q5 hatta şöyle ateş edebilirsiniz. Çoktan aldık bunu böyle. O otele ye aklını ver. Arkadaşlar bunu babaannem almıştı. Kargodan aldık bunu. Evet. Bunu bak şöyle çekelim. Bir de bu bir mermide 3 tane atabiliyor. Yanlardan hepsini de atabiliyor. Ben öyle yapmıştım. Arkadaşlar bunu Trabzon'daki Nerf'ten almıştık. Bu Modulus. Bunun parçaları da var. Hatta şuraya takılıyor. Birisi de şuraya takılıyor. Birisi de şuraya takılıyor. Birisi de buraya takılıyor. Böyle bazen şöyle ses çıkabiliyor. Pa, pi, pu. Çat çit çıkabiliyor. Bunu Dürbün oluyor şöyle. Ben şöyle bir döndürmeyi göstereyim. Hemencecik dürbün yaptım. Bu da şöyle. Böyle yapıp yeah! Gel gel gel. Arkadaşlar bunu da kargodan almıştık. Doğum günü hediyeydi. Bu 6 yaşın, 5 yaşına girmiştim o zaman. Bak bu da şöyle çekiliyor. Arkadaşlar nerfim bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Çilek almayı unutmayın. Sonra like atın. Bay bay.